Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'a yaptığı tarihin en büyük askeri sevkiyatının nedeni. Bildiğiniz gibi Ekim ayında Amerika Birleşik Devletleri ile Yunanistan, 1990 yılında imzalanan Savunma İşbirliği Anlaşması'nı 5 yıllığına yeniledi ama anlaşmayı güncelledi. Anlaşma kapsamında Amerikan askerleri doğrudan Yunan askeri üslerine erişim sağlayabilecek, Yunanistan'daki tatbikat sahalarını genişletecek ve Türkiye sınırındaki Dedeağaç ile Girit Adası'ndaki Amerikan askeri sayısı artırılacak. En önemlisi de anlaşma ile taraflardan birinin saldırıya uğraması halinde diğer ülkenin askeri yardımda bulunması detayı. Farklı bir görüşe göre ise Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan'a yaptığı yığınağı Türkiye'ye değil, Rusya'ya karşı yapıyor. Mesela bu görüş, tezini güçlendirmek için eski Sovyet ülkelerinin ağırlıklı olduğu ülkelerde yapılan, Türkiye dahil 26 NATO üyesi ülkenin Avrupa'nın savunmasını test ettiği Defender Europe tatbikatlarını gösteriyor çünkü Dedeağaç'a ilk Amerikan sevkiyatı bu tatbikat ile başlamıştı. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin sıcak denizlere inen Rusya'yı Dedeağaç ve Girit'teki yığınak ile izleme fırsatı elde edeceği düşünülüyor. Kremlin sözcüsü Peskov geçtiğimiz hafta Yunan basınına, Amerikan yığınağı ile ilgili, bu bizi rahatsız ediyor, bunu anlamalısınız demişti. Açıkçası bu konuyu daha önce ele aldığımda, Dedeağaç'ın konumunun sadece Türkiye ile ilgisi olmadığını ben de ifade etmiştim. Amerika Birleşik Devletleri sadece Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerginlik için bu kadar büyük bir yığınak yapmaz, bu yığınağın maliyeti Yunanistan ile kurulan ilişkileri karşılamaz. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.